Bayağı mükemmel bir başlangıç oldu bu hepimiz için. Geriye emanet olsun artık, yapacak bir şey yok. Olsa da olacak, olmasa da olmayacak yani. Çok denedik sonuç olarak. Duyuyorsanız şu an ben hiçbir şekilde paneldeki yazıları okuyamıyorum tamamıyla. İsmihan sende her şey. Paneli falan görmüyorum. Sadece sunacağım ve çıkacağım. Çünkü programda çok fazla sıkıntı yaşadık. Avcı seri çek. Gözünü seveyim seri çek. Çekmiyor. Adam beni çekmiyor ki. Nerede bu? Vallahi beni yiyecekler. Çok ciddi var ya, parçalayacaklar. Böyle kısaca bir milleti göstereyim size. Tekrardan herkes kusura bakmasın. Tamamıyla bizimle alakalı olmayan bir durum yüzünden şu an böyleyiz. Millet odadan çıkıyor, trip falan atıyormuş. Herkes hakkını helal etsin. Ciddi anlamda yani bizimle alakalı olmayan bir problemdi. İlk başta indirdiğimiz program sıkıntı yarattı bize. İkincisiyle denedik de bunun da pek bir normal olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Şu an bizim çocuklardan biri izliyorsa yayını yazsın diyeceğim ama nereden yazacaklar? Umarım yayındadır yani. Hiç yayında olduğuna da inanmıyorum ama. Ben elimden geldiğince fightları falan göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Eğer yayındaysa veya değilse geçmiş olsun derim. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Oh, çok uğraştık. Gerçekten çok uğraştık. Böyle bir sırayla bakalım. <laughs> Aynen arkadaşlar. Herkesi öyle tek tek izleyelim bir. Kimler varmış? Şu an tek başlayan var mı? Merve var. 39. takım yok. 29. takımlardan Merve var şu an. 22 numaralı takımda Goodbye var tek başında. Şu an girmiş. Bakalım başka tek var mı? Şu an kimse yok gibi görünüyor.
Aynen, şu an kimse yok gibi görünüyor. Ben sürekli burada haritada değişme yapacağım. Çünkü yayına delay falan 30 saniyelik bir delay var. Haritayı falan göstermemeye çalışacağım elimden geldiğince ghost problemi yaşanmaması adına. Arkadaşlar yayına abone olmayanlar kanala abone olursa, invite atıp paylaşırsanız, like'larsanız çok memnun oluruz. Herkese şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Çabuk çabuk seri değişim yapıyorum ki ghostlanmasın kimsenin yeri. Umarım iyi olan kazanır diyorum ve hayırlı bir maç olur diyorum herkes adına. Bir sıkıntı çıkmadan. Böyle önce bir bakalım. Tek tek bakacağız artık. Herkes bir insin de bilerek duramıyorum. Ghost Oha, hemen iner inmez bir fight mı? Nerede o? Ne oldu? Nereye indi bunlar? Kimi aldılar? İnanmıyorum. İner inmez TT Luna ve Hyper, Bet Emin ve FTV Teddy'yi bitirdiler. Seri bir değişeceğim. Burada da bir fight yaşandı, gördüm. S12 çeken kimdi? Apo Bey S12. Arkadaşlar S12 kullanmak yasak. Zaten diskalifiye edilecekmiş de S12 çekiyor bir de. Şu an Gares saklanıyor yakın. Zaten o da M4 Lara tarafından bitirdi. Bir LX'lerde bir yakın fight var. Hemen bir onlara bakalım. XX'larla dip dibeler şu an.
Hemen karşı taraflarında zaten. Hemen sol tarafta Relix Fatih C. Nutella. Altta kıyıda X Large Rubbish var. Karşıya denemeye çalışıyorlar şu an. C Nutella'nın canı biraz azaldı gibi. Köprüden hemen sağ oynayacaklar. TT Luna TSK Kore'yi bitirdi. TSK Barbar bitti. CH Nutella aynen buradan oynadılar. Onları bitirdiler. Şu an karşıya geçecekler. Rabiş onlardan uzaklaştı diyorum. Ben hemen bir yer değişimi yapayım. Haritadan yakın olan kimler varsa bir bakalım. Merve burada tek başına. Dilan'ın arkadaşı ölmüş. TSK Dilan. Şu an Ditler, aynen Ditler'de bir fight var. Hemen bir geçiş yapalım oraya. Seri geçelim. Baygınları var burada. Egolar oradan bitirdi, oynadı. Hemen bakacağız. Seri geçiş yapamıyorum bir tarafa çünkü sabit kaldığım zaman diğer tarafı göremiyorum. Sol taraftan elimden geldiğince kim kimi bitirdi onu söylemeye çalışıyorum. Karşı taraftan BB Duos deniyor. LDMIA ile birlikte. Ego sabotaj sprey atmaya çalışıyor. Duos çok açıkta. Şu an avantajda arkadan da mı yiyorlar? Bakmak istiyorum yanlarında yakınlarında kim var bunların. Aynen RLX kabus var burada. Bu tarafta Dvoz var. İkisinin ortasında kalacaklar gibi hissediyorum ben. Afranur'un canı çok azalıyor şu an. Aynen. Ego sabotaj bitirdi. Şu an üçlü tamamıyla birbirleriyle, yani kim kime sıkarsa. Arkadaşını kaldırıyor şu an Afranur. Diğer taraftan Dvoz bitti. Alfa Dvoz'u direkt bitirdi. Relix, Browner, KH Hades. Direkt bir geçiş yapalım onlara da. Geçelim arkadaşlar. Bir yerde durmayın çünkü merak ediyorlar diğer taraftan. Elimden gelince geçiş yapmaya çalışacağım zaten. Şu an takım leşleri 2. Browner ve Linda'nın. Relix Linda. Şuraya tekrar bir geçmek istiyorum. Burada yine bir fight dönüyor.
Kimler var karşısında? Yağmur aynen direkt bitirdiler. Helal olsun diyoruz. İlk defa görüyorum. Ben pek bir göremedim. Daha önce oyunda falan da rastlamadığım bir takım. Ellerine sağlık diyoruz. Diğer taraftan hemen bir bütün çiftlerimizi tek tek göstermeye çalışalım. Bu Luna, Hyper, Afranur. Afranur yine birileriyle bir yakın fight'ta. Hemen bir Afranur'u gösterelim arkadaşlar. İyi ki de göstermemişiz. Ya çok yakın fight'ta. TT Hyper. İki gözümün çiçeği. Ellerine sağlık. Taşlar da böylece bitiyor arkadaşlar. Hemen bir egolara geçiyorum. Egolar bir fight'ta bittiler zaten direkt geçemeden. Aynen NP'ye Çare tarafından HS'ler ve egolar bitti. Ego ve HS bitti. Şu an yakınında birileri var mı? Bakıyorum. Bunlar burada sabitler. Drop'umuz iniyor. Drop'a bakacağız. Drop'un içerisinde Groza falan var. 3 set var. Gayet iyi. Bu tarafta RLX Linda ve Bronur var. School tamamıyla onlarda. Hemen bir yer değişimi yapalım. Alan dışında TD, Megiç ve Merve var. Onlar biraz daha safe gitmeyi istemişler herhalde. BaD ZeuS Death Rush'ı bitirmeyi başarıyor mu? Hemen bir geçelim. Hemen bir geçelim, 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 geçelim. Geçemiyoruz. Niye geçemiyoruz? Neden geçemiyoruz? Geçiyoruz şu an. Şu an Ercan'la birlikte bayağı bir yakınlar. Of, sağlam attı. Cidden sağlam attı. Lara sağdan bir piklemeye çalışıyor. BaD ZeuS soldan. Çok sağlam. Yalnız çok sağlam sprey atıyor. Ciddi anlamda sağlam sprey atıyor. Bakalım bir. Beraber oynarlarsa halledebilecekler diye düşünüyorum. Arkadaşlar sol tarafta eğer fight falan dönerse elimden geldiğince izlemeye çalışacağım.
Tekrardan diyorum. İlk yayınımız olduğu için biraz sıkıntılı olabilir. Bir de çok kötü başladık. O yüzden kusura bakmayın. Hemen bir de BaD Zeus'a geçiş yapalım. Bu Ercan ne böyle ya? Vallahi. Soldan takip ediyorum. Eğer herhangi bir fight dönerse direkt oraya geçmeye çalışacağım. Ercan asla pes etmiyor. Haritadan bakalım. Afranur'la aynen bunlar çok yakınlar. Bir bunları izleyeyim hemen. Sol taraflarında aynen onlar gitti. Şu an Bohol tarafından geçmeye çalışıyorlar. Değişiyorum bunlara da. Aynen dediğim gibi şu an çok çok yakında olanlar hemen böyle bir yapıp üstten almaya çalışacağım. Oyun renderlamadığı için görüyorlar. Çok <laughs> çok sıkıntılı bir yerdeler. TT Hyper ve TT Luna. Kaç takım kaldı? Bayağı bir gitti. Aynen şu an. Bir de Luna'nın gözünden bakalım. Yakın bir fight dönecek gibi hissediyorum ben şahsen. Eğer yanlış bir yol izlemeseler. Diğer taraftan şu an var mı yakında birileri? Aynen öyle. Farklı bir takım daha var hemen diplerinde. Arkala inanmıyorum. Hyper arkalandı. Luna tek kaldı. Yerini biliyorlar zaten. Direkt bitirmeye oynayacaklar. Diğer taraftan ooo, kötü oldu. Diğer taraftan Betlevhan direkt molotofla düşürdü. Bir onlara bir geçiş yapmam lazım. Hayır. Rabia alırsın sen, inanıyorum kuzum. Geçmiş olsun diyoruz. Ego sabotaj, ellerine sağlık. Hemen bu tarafa döneyim. NPA çağrı bir fight'talar. Kimle? Browner'lar çok çok yakın fight'talar şu an. Hemen sağ tarafta Red Zone'dalar, bir de dışarıdalar şu an. Onur tek mi kaldı? Evet. Onur tek kalmış. Onur da sağlam bir oyuncu. Oynayış tarzını falan biliyorum.
O yüzden eğer mantıklı davranırsa 2'ye 1 her türlü alır diye düşünüyorum ama turnuva sonuç olarak bu arkadaşlar ekstra bir heyecan da var. Onu da çok iyi anlayabiliyorum. Red Zone da var dışarıda. Sol taraftan dönen fightlardan piklemeye çalışacağım arkadaşlar. Yakın. Of. Brown'un gözünden bakmak istiyorum bir de. Hani tek kalmış zaten. Sağ tarafta FTV Dede ve Aleyna var. Hemen bir onların gözünden bakacağım. Böyle üstten bir izleyelim. Melis'le Sat Rino, Sat Melis'le birlikte onlar hemen altta ilerliyorlar. Melis ve Sat Rino'ya doğru. Hemen sağ tarafında Afranur var. Araçla birlikte gidiyorlar. Hemen bir oraya bakmak istiyorum. Bütün takımlar birbirine girdi burada. Afranur düştü. Alan dışı kalacak herhalde. Diğer taraftan BaD ZeuS ve Betlara alana girmeye çalıştılar. Yukarıdan böyle bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Ego Sabotaj Zeus'u bitirdi alan avantajını kullanarak. M4 Lara ve Zeus maalesef düştüler. Hemen sağ tarafında şuraya bakmak istiyorum be. Yakın fight dönüyor. FTV Dede ve Satrino arasında. Melis İlahi Aleyna'yı bitirdi. Afranur ne yazık ki alana düştü arkadaşlar. Hemen bir şuradan değişmek istiyorum. Yakınlarda, yukarıda çok çok yakın olarak gördüğüm, söyleyebileceğim Ercan tek başına tekrar devam ediyor. Biraz daha safe oynamaya çalışıyor. Ego Sabotaj tek başına. XX'ler Ceza, Rio Honor üst taraftalar ve Lara'ya düşüyor Tosun. Ve böylece bunlar da turnuvaya veda eden takım oluyor. Tekrardan bir baktığımız zaman XX'ler sağ tarafta. Burada da düşen bir arkadaşımız var. Karşı taraftan Sat Penta, Melis var. Kaldırdı arkadaşını. Ercan göz dikkatimi çekiyor. Ercan buradan bitirecek, bitirmeye oynuyor Ercan zaten. Sağdan. Bayağı bir. O yüzden maç çalışıyor. Çok sağlam bir sprey attı oradan. Hemen bir Penta'nın gözünden bakayım.
Aynen bitirmeyi başaracak mı? Bir bakayım. Şu an bir Rino'nun gidişi yok gibi görünüyor ve Rino maalesef veda ediyor bizlere arkadaşlar. Hemen Melis'in canı çok az. Melis'e bakmak istiyorum. Melis başaracak mı alana girmeyi dedim ve Melis girdi şu an arkadaşlar. Ercan yine sağ tarafta ve Ercan benim yine dikkatimi çekiyor. Maalesef XX'ler ceza Melis'i bitiriyor. Şu an Lara'ya bakıyorum. Lara burada tek başına dönüyor. Biraz yılanlayacaklar gibime geliyor. Alan azaldı. Kalan takım sayısı 3 arkadaşlar. Şu an Ercan'ın takım leşine baktığım zaman yok. Büyük ihtimal safe oynadı zaten bütün oyun boyunca. Rio Honor 2, Ceza'nın 1, Lara'da 3 var. Excellence'da 3 var. Direkt bir üst çekim göstermeye çalışacağım. Çünkü çok dip dibeler. 3 kişi de. Ercan, bilmiyorum, içimden bir ses Ercan alacakmış gibi geliyor. Çünkü Ercan çok şey oynuyor. <laughs> Böyle tabiri caizse sinsi. Rio Honor burada koruyacak kendi gibime geliyor. Onlar bir birbirini yesinler gibi bir düşünceye kapıldı şu an. Ercan bomba attı. Bu arada XX'ler aynen dediğim gibi, tam da dediğim gibi oldu. Bitirmeyi oynayacak demiştim. Oyunun başında da demiştim buna. Tam da dediğim gibi oldu. Çünkü tek başına olduğu için asla affetmeyeceğini söylemiştim oyunun başında da. Hemen bu tarafa bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? İçimden bir ses oyunu Ercan'ın alacağını söylüyor. Ya istemsizce böyle bir his geldi bana. Yerini fazla belli ediyor. Etmezse oyunu onun olabilir. Oyunun başından beri tek mi girmişti? Hemen bir Ercan'a bakmak istiyorum. Aynen tek girmiş Ercan. Yok, girmemiş. Detrash'la birlikte girmiş. Pardon, çok özür diliyorum. Yalnız şu an alan avantajı Rio Honor ve Red On Honor, özür diliyorum. Cezada. Ercan aşağı sağ dolanmaya çalışıyor şu an. Hemen şöyle bir bakmak istiyorum. İnanmıyorum, cezayı bitirdi ve maç sona erdi arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Böyle oyun birincilerimize bakıyoruz. XX'ler Ceza, Rio Honor, ikincimiz Ercan, üçüncümüz Excellence, Sat Rino ve Melis dördüncü oluyorlar. İlk 15'e giren takım arkadaşlar puanlama sistemine bakılarak, leş puanlarına bakılarak yarınki Erangel maçında final oynayacak diye biliyorum. Herkesin tekrardan eline koluna sağlık. Şöyle bir SS de alalım.
Çok teşekkür ediyoruz herkese. 13. takım 15 HS Elsa. Şöyle de bakınalım. Leşleri teker teker. En çok leşi kim almış çok merak ediyorum şu an. KH Hades 2 kill, TT Hyper 3, Luna 3, Relix Linda 3, Brown'un 1 kill'i var. BaD Zeus her zamanki gibi farkını göstererek <laughs> 4 kill almış. Ve M4 Lara 3 kill'le arkadaşlar. NPA Çağrı 3 kill. Ego Sabotaj 6 kill. Helal olsun. Eline sağlık. Satrino'nun ilk 1 kill'i var. Aynen böyle. Takım leşlerini gösterdik. Herkese çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrardan kusura bakmayın. İlk yayınım olduğu için biraz heyecanlı olmuş olabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı sahurlar diliyorum arkadaşlar.